Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri birçok şeyde uyardığı gibi Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiği bir hadiste de bizleri şu yedi şey gelmeden önce dikkatli olmamız hususunda ve zamanında işlerimizi yerine getirmemiz hususunda ve elimizde bulunan nimetler karşısında bizleri ikaz ediyor. Diyor ki birincisinde iyi işler yapmakta acele ediniz. Siz şu yedi şeyden her şeyi unutturan fakirlikten, ki Allah insanoğlunu bizleri çeşitli hallerde imtihan eder. Bolluk verir, imtihan eder. Yokluk verir, imtihan eder ve neticede bu yapmış olduğu bize karşı imtihan sahnesini bizim sabırla aşmamızı Cenab-ı Hak bizden bekler ve Müslümanın da yapması gereken budur. Ve azgınlığa sürükleyen, şimdi Allah yoklukla imtihan etti, tam tersi dönüyor, diyor ki azgınlığa sevk edecek olan zenginlikle gelmeden önce dikkat edin. Yani kişi yapısını o şekilde oluşturmalı ki iman ile, İslam ile kendi yapısını yoğurmalı ki belki yokluktan gelir, fakirlikten gelir veyahut bir anda çok büyük basamakları yukarı çıkar, zenginliğe kavuşur, saltanata kavuşur. O zaman da diyor yolunu azgınlığa onu sürükleyen bir yol olmasın. O da onun için bir imtihandır çünkü. Aynı zamanda kişi diyor şu gelmeden önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, üçüncüsü de hastalık gelmeden önce diyor dikkat edin. Yani sağlığına, sıhhatine, vücuduna. O yüzden Allah bizlere bahşetmiş olduğu sayısız nimetlerin veyahut işte vücudumuzda bulunan, bize emanet edilmiş olan organlarımızın her birerine onun istediği yerde, zamanda ve onun söylediği helal daire içerisinde kullanmamız lazım ki hem o vücut bize verilmiş olan vücut nimetindeki organların karşılığını ifa etmiş olalım. Yani onlar Allah için bir hizmet vermiş olsun, hem de bize emanet edilmiş olan emanetlere karşı biz de ahde vefalı, emanete karşı riayetkar olmuş olalım. Bir diğerinde dördüncüsü de ise diyor ki saçma sapan konuşturan diyor. Saçma sapan şeyler söylettiren ihtiyarlık gelmeden önce, şimdi bizi ilgilendiren husus geldi. Gençliğinde durumunu, zamanını ona göre ayarla ki ihtiyarlık geldiği zaman belin ağrır, başın ağrır. Şu gün, bugün, şu, şu zamanda yaptığın gibi zevk ile ibadetini yapamazsın. Zevk ile hayatında işlerini yapamazsın. Birçok yaptığın işte eksikliğin olabilir. Ama gençlikte eğer yapılması gerekenleri yapıp yerine getirirsen görevini, ihtiyarlıkta da Allah zaten kolaylık verir. Çünkü orada insanı diyor, konuştuğundan tutun birçok hadiseye kadar normal şeklinin dışına çıkar insan. Yani istediği gibi hareket edemez, düşünmesi dahi farklı olur. Bazı işler saçma sapan konuşmaktan bahsediyor ya, biz bazen işte yaşlıların veyahut büyüklerin konuştuğunu, ya işte baksana e, başladı böyle ileri geri konuşmaya gibisinden yorum yaparız. Halbuki yaşlının verdiği bir farklılık var. Bu hususta Peygamber Efendimiz bizi ikaz ediyor. Yani gençlikte torbamızı doldurmamızı, ahirete zamanı geldiği o ileri zamana karşı kendimizi hazırlıklı olmamızda bizleri Peygamber Efendimiz tavsiyede bulunuyor. Ve altıncısı diyor ki ansızın gelen. Şu ana kadar belki yarın da nasip olursa cenaze namazı kılacağız. Ee, biz şu ana kadar yakınından ölenler olsun veyahut o ölen kişiye sorabilsek imkan olsa, sen ölüm hadisesiyle karşılaşacak olduğun zaman sana haber veren oldu mu? Kesinlikle yoktur. Azrail, herkesin bir işi vardır, bir hedefi vardır, meşguliyeti vardır. Dünyada baktığımız zaman yüzlerce, binlerce insan yirmi, otuz, kırk yaşında ölüyor. Ama herkes nerede bekliyor? Yaşlı. Ya seksen yaşından sonra, doksan yaşından sonra. Hayır. Allah onun haricindeki insanları da zamanı vakti geldiğinde estaizu billah fe izâ câe eceluhum lâ yestehirûne sa'aten ve lâ yestekdimûn diyor Kur'an-ı Kerim'de. O vakit geldiği anda saat diyor. O saat geldiği anda kişinin ömrü, hayatı ne bir an ileriye ne bir an geriye gider. Ne diyor? Aa doktor yetişseydi bak hastaneye biz onu yetiştirseydik, şöyle olsaydı böyle olsaydı yaşayacaktı filan. Hayır. Allah diyor ki onun vakti gelmişti. Sebepler hasıl oluyor zaten. Fakat Burada şu da var tabii ki, İnsanoğlu diyor ki nasıl olsa der ki nasıl olsa öleceğim, baş, boş versene der. Hayatını istediği gibi yaşar, o farklı bir şeydir. O kendisine kastetmedir. O zaman ne olur? Sağlığını erkenden yitirir. O gün geldiğinde belki ölür ama sürünerek ölür. Hayatı zehir bir şekilde gider. O yüzden Allah yolunda değerlendirilen her şey, sağlık, sıhhat, vücut, hayat, zaman. Bugün Cuma'da zamandan bahsettik, asırdan bahsettik. Bak bir yılımız bitiyor, iki bin yirmi iki yılına yarın akşam veda edip iki bin yirmi üç yılına birlikte hayatımıza devam edeceğiz. Ama Allah yarın için yaptıklarımızı, yapacaklarımızı bugünden hazırlıklı olmamızı bizden istiyor. Yarından kastettiği iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı değil, mahşer günüdür. Oraya bugünden, buradan, dünyadan ve hayattan hazırlıklı olmamız lazım. Allah bu hayatı bize bunun için bahşetmiş. O yüzden kapını ani olarak, sabah belli değil, gecesi belli değil, hangi saatte geleceği belli değil olan ölüm gelmeden önce diyor, hayatının kıymetini bil, hastalık gelmeden önce sağlığının kıymetini bil, yaşlılık gelmeden önce sıhhatinin kıymetini bil ve yokluk gelmeden önce varlığın kıymetini bil. Varlık çok gelirse o olmayan zamanda kendini iman ile, İslam ile ayarla ki o aşırı varlık geldiği zamanda seni azdırmasın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ikaz ediyor. Ve en sonunda da diyor ki yedinci maddede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gelmeden önce de diyor şimdinin hazırlığında bulun. Çünkü o ana tabi Müslümanlara Allah o zamanı yaşatmayacak. Ama ölecek olan kişinin öldüğü zamanı onun kıyametidir zaten. O yüzden yine aynı şeye çıkıyor. Hayatta iken, zamanında iken, sağlık ve sıhhat ve afiyet içerisindeyken kıymetini bilip zamanı, vakti, Allah'ın bahşettiği nimetleri değerlendirip onun rızası doğrultusunda her şeyimizi sarf edip ve Allah'ın mükafatı olan cenneti kazanmak gerekir. Ve Allah bu dünyada, bu hayattan başka bir yerde cenneti kazandırtmıyor. Son nefes geldikten sonra bir şey fayda vermiyor. Ömür sermayesi içerisinde zamanı iyi değerlendirip Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ebedi hayatımızı, ebedi huzuru, ebedi güzelliği de kazanmamızı, kazanmak için yolları bize sunuyor ve tavsiye ediyor.
İş işten geçmeden önce hayat içerisinde bizleri defalarca Allah farklı şekillerle ikaz ettirtiyor. İşte ölümü göstertiyor, hastalığı göstertiyor. Saçımızda beyaz oluştuğu zaman işte sonbaharın geldiği görünüyor ve bunlarla birlikte Allah bizi ikaz ediyor. Ve cehennem kapısına diyor kişi gittiği zaman ona orada bulunan zebaniler seslenir. Hayatta seni ikaz eden hiçbir şey olmadı mı? Vardır. Estaizu billah. Ve sîkallezîne keferû ilâ cehenneme zümera. Cehennem ehli cehenneme sevk edildiği zaman o kapıya vardığında onu oradaki bekçiler, cehennemin bekçileri böyle azarlarlar işte. Çünkü Allah hayatta bize ebedi hayat için, ahiret için, cenneti kazanmak için sayısızca fırsatlar vermiştir, imkanlar vermiştir. Ve hatta tevbe kapısını hiçbir zaman kapatmamış, La teqnatu min rahmetillah demiş, rahmet kapısını her an açık tutmuş. Hangi günahı işlersek işleyelim, hangi durumda olursak olalım, Allah'a yönelince, tevbe edince bizi kabul edeceğini, tevbemizi kabul edeceğini Allah bize Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş. Ve bu müjdelerle birlikte bizlerin de hayatını on Rabbimizin istediği şekilde, Peygamberimizin tavsiye ettiği ve yaşadığı şekilde yaşayabilmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak girecek olduğumuz iki bin yirmi üç yılını bizler hakkında, ümmeti Muhammed hakkında, İslam alemi hakkında, bütün insanlık hakkında, dünyamız hakkında hayırlı eylesin inşallah. Rabbim bütün insanlığa, bizlere sağlık, afiyet ihsan eylesin ve hidayet noktasında eksiğimiz olan her şeyde bizleri de bütün insanlara da Allah hidayete, güzelliğe kavuştursun. Dünyamızda huzur içerisinde yaşayabilmeyi, hastalıklardan, sıkıntılı veba ve salgınlardan uzak bir şekilde güzel bir yıl geçirebilmeyi de Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Şimdiden de ahirete göç edenlerimize rahmet diliyoruz ve bundan sonra ecelin ne zaman bizim kapımızı çalacağını bilmediğimizden ona hazırlıklı bir hayat sürebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.